Sizce evimin önündeki bu doksan beşe doksan beşlik devasa alanı neden kazdım? Burada yaklaşık sekiz bin beş yüz blokluk düz bir arazi var. Ve evet, buraya tarla yapacağız. Ama şık görünümlü bir tarla yapmayı planlıyorum. Hatta şu arka tarafları şimdilik kullanmayıp şu ön tarafı düzenlersek eğer arka tarafa belki ambarlar falan yapabiliriz ya da bir depolama alanı olarak kullanabiliriz. Zaten alanı oldukça geniş tutmaya çalıştım ki aklımdaki bütün projeleri burada gerçekleştirebileyim. Evet, biliyorsunuz ki sonsuz bir seriye başladık sizlerle beraber. İkinci bölümde yemek problemimizi ve olası ticaret ürünü stoğu problemini çözmek için buralara tarla yapmayı planlıyorum. Ama bu tarlayı yapmak için bize altı ayrı ürün lazım. Bunlardan bir tanesi klasik olarak buğday, diğeri havuç, ondan sonra turp lazım ve karpuz, şeker kamışı diye gidiyor buradaki sıralama. Şimdi bunların hepsini bulabilecek miyiz? Yani bu bölümdeki aslında temel amacımız bunları bulmak olacak. Burada tarlaları zaten bir şekilde yaparız. O çok önemli değil. Biliyorsunuz şu arka tarafta önceki bölümde bir köy keşfetmiştik. Şimdi o köye doğru bir gidelim. Bakalım o köyde bizim işimize yarayacak şeyler var mı? En azından havuç, patates, turp, buğday, bal kabağı, karpuz ve şeker kamışından bir tanesini bile bulsak hemen onun gelip burada tarlasını yapmayı düşünüyorum. Yani tarlaları yapmak için bütün ürünleri toplamayı beklemeyeceğim. Çünkü bunu beklersem eğer çok uzun süre bu ürünlere erişemeyebiliriz. Biliyorsunuz bazen bir pancar ya da bir patates zor bulunabiliyor. Ben az önce pancar yerine turp demiş olabilirim. Olur, olur, olur. Kavga da olmuştur. Öyle bazen, bazen olur. Bu köyü de geçen bölüm gördük biliyorsunuz. Ama hiç gidip biz ziyaret etmedik. Şimdi biz ziyaret edelim bakalım. Umarım misafirperver köylülerdir. Yani biz kimseye zararı uh, olmayan insanlarız biliyorsunuz. Biz uh, yakıp yıkmaya gelmiyoruz köyü. Biz geliyoruz, ihtiyacımız olanı alıyoruz. İhtiyacımız olmayana karışmayıp gidiyoruz. Kimseye de zarar vermiyoruz. Beni bilen bilir. Şu açelya ağacı mı? Eğer o açelya ağacıysa buranın altında bir yeşil mağara olabilir. Bakalım o ayda. Bakalım ne var? Ne var köylü burada?
Kurabiye var, simit var.
Ulan bu köy, bu ciddi mi lan? Oha, patates, havuç, buğday ve pancar. Yuh, dört ayrı şeyi verdi bize. Lan bunlar tek çeşit ekmiyor muydu? Şuna bakar mısın? İhtiyacımız olan her şeyi ekmiş adam resmen. Bu ciddi mi lan? Vallahi ben buraya gelip önceden ekmedim bunları. Yani bu kadar şaşırıyorum. Belki normal bir şeydir ama bence şaşırılacak bir şey. Bu kadar şeyin burada elma var, meşe fidanı var, kese var. Keseyi hiç kullanmadım oyunda bu arada. Yani kullanmak gerekiyor mu ya da işlevsel bir blok mu bilmiyorum. Şu buğdayları niye dışarı atmışlar? Ben birazdan onların hepsini toplarım. Çünkü sadece elimde yiyecek olarak yirmi üç tane ekmek var, görüyorsunuz. Neyse, bu köy bana düşündüğümden çok daha fazlasını verdi şu anda. Gidip doğrudan başlatabiliriz bütün işlemlerimizi. Neyse, bu köyü biraz lootlayalım bakalım.
Yani bu köyden de hiçbir şey çıkmadı ya. Hiçbir şey çıkmadı bu köyden ya. Zaten üç beş tane ev var içlerinde. İçeride de hiçbir şey yok. Ne sürekli fakir köylülere denk geliyoruz arkadaşlar ya. Neyse biz biraz gelişelim de gelelim bu köye biraz yardım edelim. Bunlar çok zor durumda bunlar. Durumda arkadaşlar bizden daha zor durumdalar bunlar. Yani şu golemi bile kesmeyeceğim. O kadar acıdım hallerine ya. Neyse gidelim biz kendi kendimize gelişelim. En azından tohumumuzu aldık buradan. Tohumlarımızı aldık. Gideriz, ekeriz, biçeriz, tohumlarımızı bir arttırırız. Geliriz bu köye biraz yardım ederiz. Açlık, açlık, açlık sınırında bir köy. Aslında bu koyunları, inekleri de almamız lazım ama şimdilik önce tarla işini halletsek bizim için yeterli olur. Daha sonra hayvan işine gireceğiz ama hayvan işine daha sonra gireceğiz. Bu tavukları falan hepsine yer yapacağız orada tek tek. Bir de iyi görünmesini istiyorum. Yaptığım her yapının bu oyunda, bu seride özellikle çok iyi görünmesini istiyorum. O yüzden ekstra uğraş veriyorum. Farkındaysanız kocaman alan açtım. Yani bu alanı açarken de e, aslında videoya girmek istemedim. Allah! Oha yüksekmiş lan burası. Evet açız arkadaşlar. Yani bu alanı açarken video çekmek istemedim. Yani şurayı düzlerken beni izlemek size çok keyif vermez diye düşünüyorum. Ha, acı çektiğimi görmek size keyif verecekse ona yapabileceğim bir şey yok. Ona diyecek bir şeyim yok yani. Çok teessüf ederim eğer öyle bir durum varsa. Yani şu kenara aydınlatmak ne işe yaradı bilmiyorum. Ortada zombiler yine cirit atıyor. Ee, arkadaşlar günaydın. Bakalım dün topladığımız şeyler patates, havuç, pancar ve buğday. Şimdilik bu dört yerin Tarla tarlasını yapalım. Bize kürek lazım ama. Hemen şuradan bir kürek craftlayalım. Burayı kazarken bir sürü mal elde ettim bu arada. Şunlar var. Şurası var. Bayağı bir toprak çıktı. Burada fazla bir şey yok. Biraz burada da toprak var. Maden, yani kırık taş falan filan. Çok da değerli şeyler yok. Ama şu demirlerimizi şimdi eritmemiz gerekiyor. Şu kömürü de alalım buradan. Şöyle ikiye bölelim. Daha hızlı pişsin. Bunu da buraya koyalım. Kömürümüz de bayağı varmış aslında. Maden konusunda çok sıkıntı çekmiyoruz bu seride. Şimdi alanı bence şuradan falan başlatalım ki şuralardan tarla yapmaya başlayalım. Çünkü arka taraflarda daha sonra başka işler yaparız diye düşünüyorum. Az önce de bahsettiğim gibi ambar falan bir şeyler yaparız. Öncelikle bizim buradan buraya bir yolumuzun gitmesi lazım. Yani şurası dışında, burası kaldırım olsa şöyle üçlü bir çiftli mi? Çiftli yeter. Şöyle çiftli yolumuz gider bizim buraya. Hemen burayı böyle gidelim. Yani bu kadar yeterli. Zaten buraya yapılar falan yaptığımızda bu durumu revize ederiz. Ama bu yolları bozmayı düşünmüyorum. Yolların kenarına da bir taş fikri verin bana. Hangi taşla yapayım? Düz taş mı yapayım? Yani şöyle bahsettiğim şeyi göstereyim size. Yolların şöyle iki kenarına taş dizmeyi düşünüyorum. Mesela cilalı karataş. Bunu böyle dizecek olsak böyle güzel olur mu? Bence olmaz. Buranın biraz açık renkli olması lazım. Düz taş mı koyalım buraya? Kırık taş mı koyalım? Bunu yorumlarda e, söylerseniz cidden sevinirim. Yok, hatta kırık taş da değil. Şu taş tuğladan mı koyayım şu yan taraflara sizce? Yoksa düz taş mı koyayım? Bu konuda bana bir yardımcı olun. Ben çünkü karar veremem. Asla karar veremem böyle şeylere. E, fikrinize ihtiyacım var. Ya bu işlem küreğin canını çok götürüyor be. Koca bloğu yerinden kazıyoruz. Küreğin canı gitmiyor. Şu işlemde küreğin canı bak yarılandı bile. Neyse burayı bitirelim. Tamam. Şimdi hizamızı belirleyecek olsak buranın etrafını çit yapacağız. Çit yapmak için de gidip ağaç kesmemiz lazım arkadaşlar. Çok işimiz var ya. Neyse şimdilik hiza belirleyelim. Burası bizim tarlamızın kenarı. Tarlamız direkt bizim evimizin önünden başlayabilir. Çünkü zaten güzel bir görüntüsü olacak. Hatta girişlerinden bir tanesi burası olabilir. Burada kaldırım taşı olsa, burada bir boşluk olsa, boşluk olsun. Buradan tarla başlayabilir. Aynen böyle. Ama bunun için bir de benim su getirmem lazım. Yoksa bu tarlalar kurur. Araziyi bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. E, olmadı böyle. Şimdi bir su. Sanırım şurayı aynen su için kazmamız gerekiyor ki Buralara yet yeterli gelsin. Yani bir, iki, üç. Bu, bu böyle bir şey değildi. Ben bunun ayarını niye yapamadım ya? bir, iki, üç, dört, beş tane yere getirebiliyor. O yüzden suyu buraya koysak da olur. Evet, bu suyu buradan alıp buraya koyalım. Hatta bir, iki, üç, dört buraya da koyabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş yere su götürebiliyor bu. bir, iki, üç, dört. Ben bunu hesaplayamıyorum, bir dakika, çok zor bir şey. Ben şöyle yaptığımda bir, iki, üç, dört, beş yere su götürebiliyor mu? beş mi götürüyor, dört mü götürüyor? Bunu bir söyleyin ya. Burada şurayı kuruttu. Buradan burayı ıslatacak mı? Bakalım. Bakalım, bekleyelim. Islatacak mı görelim. Ya da ben şurayı yapayım işte ya. bir, iki, üç, dört. Ben dörtten baz alayım. Bu şekilde. Bu suyu da alalım. Buraya koyalım. Burayı da kapatalım. Burayı da eşelim. Ha, bu zaman ha çaprazdan buraya getirmiyor. O zaman dört olarak değerlendireceğiz. bir, iki, üç, dört bu şekilde. bir, iki, üç, dört bu şekilde. O zaman bir, iki, üç, dört. <laughs> Kafa, kafayı yiyeceğim. Burası. Burası son kararım. Şöyle yapacak olursak bu tarafa doğru bir, iki, üç, dört. Buraya doğru bir, iki, üç, dört işte arkadaşlar, bu kadar basit ya. Aa, ne uğraştırdınız beni ya. Bilmiyorsanız bana sorun, ben zaten size söylerim. <laughs> bir, iki, üç, dört. Burayı nasıl koymamız lazım? Aa yo, su buraya kadar geliyor zaten. bir, iki, üç, dört. Lan bir de burada da ekstra bir ayar var. Allah'ım çok zor. Hiç de zor değil de benim kafa olmayınca. Arkadaşlar bir insanda kafa olmadıktan sonra ona yani laf geçmez. Ne anlatsanız da boş. Tam alan genişliğini bu suların hitap ettiği, hitap etmek gibi değil de yetişebildiği yerlere göre ayarlayacağız. Şimdi bir, iki, üç, dört dedik. Buraya kadar bunun suyu geliyor. bir, iki, üç, dört dedik. Buraya bunun suyu geliyor. bir, iki, üç, dört. Buraya da bunun suyu geliyor. Tamam. Tamam. Bu alan burayı komple kapsar. Şimdi buradan buraya dört gittiğimize göre buradan bir dört de buraya gidebilir. Ulan bu çok büyük oldu o zaman tarla. Neyse olsun olsun olsun. Büyük olsun. Büyük olsun, bizim olsun. Evet, tarla budur. Şimdilik şu koyduğumuz üç tane suyun, hatta iki tane su koyduk sadece. Ve onların ulaşabildiği noktaları kazıyorum. Dahası gerekir mi ona bakacağım. Bana gerekmez gibi geldi. Bakalım. Zaten kaça kaç bir arazi oldu. Şimdi onu da hesaplayalım. Biliyorsunuz az önce fark ettiniz ki matematiğim bayağı iyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynen dört, ortada bir su dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz, on sekiz. Yani yirmi desem burası oha yüz elli metrekare falan bir alan burası. Gayet iyi, gayet iyi. Hemen e, buğday ekerek başlayalım. Lan ben buğday ektim mi ki hiç? Niye tohumlu bir yer paylaşımı alamadım? Paylaşımı değil, gel- gelişim. Tohumlu bir yer gelişimini alamadık. Aa doğru, ben evin içine önceki bölümde koymuştum, tohum ekmiştim. Hatırlayanlar şuk şuk şukuladı bile. Şimdi dedik ki bunun etrafında şuraya çit gelecek. Burası yol olacak. Paydağı bırakacaktım sözde ama bırakamadım. Öyle olsun. Gerek yok ya. Burası kaldırım olsa yeterli. Tamam. Şimdi buradan aynı şekilde böyle olacak. Buraya çit gelecek. Buraya taş gelecek. Burayı da böyle aynen.
Şimdi buraya yaptığım tarlanın aynısından üç tane daha yaparsam, yani toplamda dört tane tarla yapmış olursam buğday, havuç, patates ve pancarın yerini ayarlamış oluyoruz. Tarlalarını ayarlamış oluyoruz. O zaman ben şu kürekle, gerçi bu kürek birazdan yanacak ya. Allah'ım çok kürek gidiyor ya. Neyse, demirimiz var. Demirlerimiz eriyor. Ben bütün hizaları belirleyeyim o zaman. Bütün alanları belirleyeyim. Su, su da alayım yanıma. Ondan sonra gelip şu araziyi yapalım. Evet, uzun bir koşuşturmacanın ardından bütün tarlaları ektik. Sadece dört adet tarlamız var. Biraz ürün sayımız az. Elimizde kemik tozları vardı. Şimdi onların hepsini birleştirelim. Burada kemiğimiz var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Var. Oha, on beş kemik. Ben burayı düzlerken gece çok fazla boğuştum iskeletlerle. Tabii o zaman yoktunuz. Hiçbiriniz yoktunuz. Tek başıma boğuştum. Kemik tozumuz iyi lan. Bayağı bir kemik tozumuz oldu. Buğdayları arttırmayacağım. Buğdaylar zaten Allah arttırsın. Bayağı var. Ee, burada çok az pancarımız var. O yüzden pancarları büyüteceğim. Yani aslında ikiye katlaması da gayet iyi bir oran. Size bir soru. Elinizde iki kuruş var. Tamam mı? Ve bu iki kuruş otuz gün boyunca ikiye katlanıyor. Sizce bu para ne kadar olur? Hadi bakalım. Bu sorunun cevabında çok uzun bir soru ya. Niye böyle bir şey sordum ki? Hiç çözmeyle uğraşmayın. Bayağı bir uğraştırıyor çünkü uzun sürüyor. Siz boş verin ya. Takılın.
Yormayın kafanızı böyle şeylere. Şu bazı modlar vardı. Şu bitkilerin görüntüsünü olgunlaştığı zaman çok güzel gösteriyordu. Yani patatesin patates olduğunu anlıyordunuz. Çok köküne falan girip de yakından bakmanıza gerek kalmıyordu. Öyle bir mod bulursam kurarım. En azından bu bizim bu kadar güzel tarla yaptık arkadaşlar. Araya mı gitsin bu tarlalar ya? Tarlalar yapmışken güzel görünsün bari. Bir de buraya çok iyi bir ışıklandırma lazım. Şimdi ben görüyorum ama siz görün diye bazen yere şurada savaşırken de mesela yere o yüzden ben meşale koydum. Sırf siz görün diye. Ya her şeyi sizin için yapıyorum arkadaşlar. Ee, bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like atıp abone olup bir de buradayım yazar mısınız? Buradayım yazan herkese kalp atacağım. Gerçi zaten öyle söylüyorum ama ben hepinizin yorumuna kalp atıyorum. Herkesin yorumuna kalp atıyorum. Herkesin yorumunu beğeniyorum. Ve bütün yorumları cevaplıyorum. Ne söylerseniz söyleyin, bütün yorumları cevaplıyorum. O yüzden videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Lütfen unutmayın. Yani olumlu olumsuz bütün eleştirilere açığım. Olumsuzları siliyorum sadece ama şey yapmayın ya. Şaka yaptım bu arada. Olumsuz yorumları daha çok seviyorum çünkü beni daha iyiye itiyor. Ee, arkadaşlar günaydın. Günaydın. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu tarlaları yaptık ama tarlaların etrafını çevirmemiz lazım ve içeride az önce baktığım kadarıyla bizim hiç e, bunlar boş lan, bu ne lan? Süs olsun diye koymuşum. Hiç odunumuz yok. Evet, yani hiç denecek kadar az odunumuz var. Demirimiz iki tane burada var. Demir balt, aa demir baltam varmış lan bir sürü. Tamam, şu eşyaları, yani şu an envanterim falan çok fazla dağınık. Farkındayım. Lütfen üstüme gelmeyin. Ben bunu düzelteceğim. Düzelteceğim. Söz veriyorum, düzelteceğim. Bunu halledeceğiz. Şimdi yemeğimiz de var. Ee, kalkanımı da alayım. Creeper'lar bir anda arkamızdan, çünkü arkacı bunlar. Bu Creeper'ların hepsi arkacı. Bir anda arkamızdan gelebiliyorlar. O yüzden baltalarla biraz şuradan şey yapalım. Bu tek blokluk ağaçlara da hiç anlam veremedim. Yani çok saçma gerçekten. Gidelim biraz ağaç toplayalım. Şu yakınımızdaki ağaçları toplasak mı toplamasak mı ya? Bunlar da buraya bir ormantik hava katıyor ama bilemedim. Şu gidip ormana mı girsek? Bunlar hep böyle tekli mi oluyordu? Bunların dörtlüleri oluyor muydu ormanda? Onu da bilmiyorum. Bu arada e, video öncesinde şuraları kazarken ormanda gittim, birazcık gezdim. Ve orada tam aradığım türden papağanlar var. Onların hepsini evcilleştireceğiz. Şu orman yakınında konaklamayı o yüzden seçtim. En azından oradan panda da sahiplenebiliriz. Evcil hayvan olarak gider. Aa, aa burada. Burada papağan. Dur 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 dur. Bunlarla uğraşamam şimdi de. Gidin, benim yedek şeylerim vardı ya. Bir sürü ben yerden, bakın burası dümdüz arazi görüyorsunuz. Çünkü buradaki bütün otları yoldum. Adeta bir ırgat edasıyla bütün otları tek tek yoldum. Bakın bakın. Şu buğdaylara bakın. Bir sürü buğdayım var benim. Hiç papağanı görene kadar aklıma gelmemişti bunlar benim. Şu buğdaylarımızı alalım. Şu papağanı evcilleştirelim. Ardından şu buğdayları şuraya ekelim. Hangi ağaçtaydı o? Burada burada. Hala duruyor yerinde. Babacık, babacık. Bana Sagopa Kajmer'den onları da anlıyorum söyler misin?
Hoş geldin, hoş geldin. Gel, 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 gel kon. Gel kon babanın omzuna kon bakayım. Kon. Babuş, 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 babacık, babacık, babacık. Gel. Omzuma kon. Omzuma kon. Omzuma kon. Allah seni kahretmesin. Neyse, samimiyetimiz henüz artmadı. İleride sever. İleride zamanla sever beni. Yakınımdaki ağaçları toplamayacaktım ama şöyle düşündüm. Yakınımdaki ağaçları toplayayım. Tamam, bir doğal görüntü veriyor falan ama e, o doğal görüntüyü ben de verebilirim. Aha karpuz. Aha karpuz bulduk lan. Yanımızda karpuz da varmış ama aa, karpuzu böyle ekemiyoruz değil mi? Karpuz dilimini ekim. Karpuzun tohumunu mu bulmamız gerekiyor? Ya çok bereketli topraklardaymışız. Onu şu an fark ettim. Aradığımız her şeyi bulduk. Gördünüz. Tek köyde bütün tohumlar vardı. Ne eksik bizde şimdi? Bal kabağı tohumu yok. Karpuz tohumu yok. O kadar galiba. Gerisi bizde var. Baksanıza arkadaşlar, kakao tohumumuz bile var ya. Bu oyunu biraz çiftlik edasıyla, yani bulabildiğim, bulabildiğim değil aslında, bulacağım. Oyundaki bütün hayvanları toplamayı düşünüyorum. Şu bizim base'in etrafına hepsine özel bir yer yapacağım. E, hatta az önce bir açelya ağacı gösterdim ya. Oradan gideriz, o yeşil mağaralardan aksolot da buluruz. Aksolotlara da mekan yaparız. Ve benim çok güzel akvaryum e, projelerim var. Hiç akvaryum yapmadım daha önce. Yani kendi oyunlarımda yaptım da size göstermedim akvaryum yapışımı. Çok güzel akvaryum projelerim var. O akvaryumları da yapacağız. Adeta bir hayvanat bahçesiyle çiftliğin birleşimi bir ortam oluşacak bizim buralarda. Eğer sonucu görmek istiyorsanız, daha doğrusu sonuçtan daha önemlisi süreci görmek istiyorsanız bizim kanalı bir büyütelim ya. Bir abone olalım beraber. Beraber yapalım. Her şeyi beraber yapalım. Bu arada beraberi laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten. Yani şimdi niye tarla yapıyorum? Zaten tarla olmazsa olmaz, gerekli bir şey. Ee, önceki videoda size zaten fikirlerinizi sormuştum. Ne yapalım, ne edelim diye. Güzel fikirler, planlar gelmiş. Ben de şimdi öncelikle şu temel ihtiyaç olan tarlayı yapayım dedim. Bundan sonra e, birkaç tane farm falan klasik şeyleri zaten yaparız. Bir madene giriş falan düzenleriz. Bir ağıl ambar dediğim gibi o eşyaları yaparız. E, hayvanları koyacağım yerler ayarlayacağım. O aklımızdaki bütün şeyler bittikten sonra da, hatta bitmeden önce bile o güzel fikir olursa olur, sizin dediklerinizi yapmayı düşünüyorum oyunda artık.
Bakın bacım burada ne buldum. Bambu. Bir adet bambu bulmamız bile bize o kadar yeter ki biliyorsunuz bambuyu deli gibi üretebiliyoruz çünkü. Burada bir bambu daha var. Aynen bunu da alalım. Bir de bambu tarlası mı yapsak ya? Bambu da yani çok zapt ediyor. Bütün her yeri ele geçiriyor. Biraz işgalci bir tür. Aa, şeker kamışı da burada. Gerçekten şeker kamışı da burada ve bunun tarlasını da yapacağız. Geriye sadece o zaman bizim bal kabağı eksiğimiz kalıyor. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar çok güzel olacak burası ya. Şimdiden belli be. Çok iyi be. Ben böyle düz arazi oynamaya karar verdim. Artık daha keskin hatlar. Normalde keskin hatlardan uzaklaşırdım Minecraft'ta yapı yaparken. Çaktınız mı? Klasiktir. O keskin hatlardan uzak böyle daha karışık böyle parçalı yapılar yapmak. Artık o da bence eskidi. Şimdi keskin hatlarla yapı yapma modasını ben başlatıyorum. Oyun kare ise biz de kare yapacağız kardeşim. Yapılarımızı kare yapacağız bundan sonra. Ee, arkadaşlar günaydın. Günaydın Necati, günaydın. Sen, senin ismin yok. Bu Necati de. Aa, nerede lan? Nereye gitti lan? Allah'ın delisi ışınlandı gitti. Yok oldu. Yok oldu. Bambaşka bir yere gitti. Neyse dedim, isimsiz dediğim anda alındı ya hayvancağız. Neyse Necati ile beraber yolumuza devam edelim. Ha, geldi. Bunun adı Necati. Bakın şu mavi sarı olan ismi Necati. Şu mor mu mavi mi? Bu kuşun ismini siz koyun. Evet, videoyu buraya kadar izleyen varsa bu kuşa bir isim koysun ve iki like'ı ilk bulanın ismini koyacağım. iki iki like alan kuşa ismini koyar. Haydi bakayım.
Evet, bir yandan yağmur başladı. En azından bu şekilde bizim ürünlerimiz daha hızlı büyür. Ya şu yapraklarla bir süs vereyim dedim ama çok kötü oldu ya. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Nasıl bir şekil yapabiliriz? Hiç planlayamadım onu kafada. Şimdi şunları kırsam ve araya bunları koysam. Yani çok kötü oldu ya. Niye böyle oldu ya? Şimdi şuraya şunu şöyle indirsek mesela. <laughs> Çok kötü. Çok. Ah, ah, patlatma tarlayı. Tarlayı patlatma. Arkadaşlar creeper dolmuş. En başta yapmamız gereken aydınlatmayı yapmadık. Allah kahretsin. Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Bütün düzen bozuldu. Eyvah. Eyvah derim, başka da bir şey demem. Eyvah diyorum. Ben uyuyorum. İyi geceler. Arkadaşlar çok kötü oldu. Tarlamızın içinde falan her yerde creeper var ya. Nasıl yapacağız bunu ya? Lan. Baltam kırıldı. Baltam kırıldı. Baltam kırıldı. Gelme, baltam kırıldı. Gelme, gelme. Git, git. Baltam kırıldı. Burada balta var mı? Ya orayı tamir etmemiz lazım. Bize toprak lazım ya. Of. Ben şimdi burada meşale falan nerede var benim meşalem? Şimdi ortalığı bir aydınlatalım ya. Ne diyorsunuz? Şuraya gidip önce bir tamir edelim. Sonra bir ortalığı aydınlatalım. Yoksa bunlar bizim başımıza çok iş açar. Çok. Yani ne koyuyorum ben buraya ya? Ayrıca bura... Lan tarlam patlamış lan. Bakın buranın altında hep böyle boşluklar var. Bu arada buranın altı hep tarla, mağara falan var. Ben burayı düzlediğim zaman kimi kısmı yonttum, kimi kısmını da üzerini doldurdum. Üzerini doldurduğum yerlerin hep altında şu anda vallahi canavar falan spawn olmuş olabilir. Yani aydınlatabildiğim yeri, aklıma geleni aydınlattım. Ama aydınlatmadığım yerler de var. Neyse ben bunların hepsini bir şeklini vereyim. Bir düzenleyeyim, öyle geleyim. Hadi birazdan görüşürüz. Evet, biraz uğraştım ama değdi. Aslında biraz haddinden fazla uğraştım. Buradan bakınca güzel görünüyor. Biraz da gidip yakından bakalım şimdi. Ee, normalde çok uğraşılmayacak bir şey. Yani şurada sadece çit koydun diyebilirsiniz ama o kadar çok çeşit şey denedim ki. Şurayı tekten üçe çıkardım. Burayı ikiden dörde çıkardım. Şu kombinasyonların hepsini tek tek denedim falan. Ee, şimdilik içime sinen bu oldu. Ayrıca aydınlatmalarını tekrardan revize ettim. Ee, daha güzel görünsün diye burada fenerler ekledim ve bütün demirlerimi bu fenerlere harcamış oldum. Ayrıca şu aralara biraz yemek yiyeyim bir saniye. Acıktım. Ee, Şu aralara sandıklar attım. Burası bunlar pancarların sandığı ve o arada o kadar çok uğraştım ki bunları sürekli hazır edip tekrardan ektim bu-, burayla uğraşırken. Ve içeride biraz zaman geçirdim. En azından şunlar tam olgunlaşsın da daha güzel bir görüntüyle sizin karşınıza çıkmak istedim. Aa, buraya yapmayı unutmuşum. Neyse şunlardan buraya da yapmam gerekiyor. Şu suların üzerini kapattım bu şekilde görüntü kötü olmasın diye. Hem elimizdeki fazla tohumları falan da bu varile gelir atarız bu şekilde. Ekmek attım içine yanlışlıkla. Neyse aydınlatmasını da bu şekilde yapmış oluruz. Üstüne cam koydum. Başka bir şey de koyulabilir belki ama ben şimdilik cam koyarak değerlendirdim bu alanı. Bakın buranın da aydınlatmasını aynı şekilde yaptım. Burası patates bölümü. Bak buraya patates ekmemişiz. Neyse bakın şurada fazladan patatesimiz vardı galiba. Aynen. Şunu alalım ve nerede o? Buraya ekelim. Evet, bu hepsinin orta kısmına suların üzerine varil koydum. Ve varilin üzerine bu şekilde aydınlatma yaptım. Ha, size şunu soracağım. Bakın şu girişe mesela şöyle bir girinti versek. Şuraya da şöyle bir girinti versek nasıl olur acaba? Burayı bir boy fazla vermişiz. Şurayı şöyle alalım. Evet, şu girişlere, hatta şu giriş kadar aynen. Niye iki tane vereyim ki? Bak buraya dört giriş var. Dört bölümlük böyle vereyim. Şöyle bir geçiş yapalım diyorum. Şunların girişi belli olsun. Ne diyorsunuz? Buralar üçlü, kenarlar dörtlü. Yani daha iyi görünebilir diye düşünüyorum. Burada var ya o kadar güzel bir köy oluşturacağız ki. Yani köy mü dersiniz artık, çiftlik mi dersiniz, hayvanat bahçesi mi dersiniz? Çok güzel yaptık başlangıcını. Yani şu kısım benim gayet içime sindi. Bu araları biraz daha dolu dolu görünecek şekilde doldururuz. Şimdilik ortalık çok boş duruyor, onun farkındayım. Ama biz şuraya karşı tarafa ahırımızı falan yapmaya başladığımız zaman ortalık çok daha güzel görünecek. Şimdilik bu sonraki bölümün, e, temellerini atma gibi bir şey oldu. Bakın şurada iki bölüm daha var. Bu iki bölüme de dediğim gibi, e, karpuz ve ya karpuzun karpuzla kabağı bence aynı bölüme yapalım ve diğer kısmında şeker kamışı yapalım. Bence farmımızı o şekilde yapalım. Şimdilik bu bölümü burada noktalıyorum. Çok fazla bir şey yapmamış gibi görünsek de aslında, e, bayağı bir şey yaptık. Şu araya sadece şu camlı kısımdan tekrar koyacağım. Sonraki bölümde şeker kamışı ve diğer o karpuz ve balkabağı kısmını zaten tamamlarız. Onun dışında ne yapmamı istiyorsanız yoruma kesinlikle yazmayı unutmayın. Ve buraya kadar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip, yorum yapıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Sağımdaki Necati, solumdakinin ismini de hala sizin koymanızı bekliyorum. Görüşmek üzere.